Burada Arduino projeleri var. İnsansız hava aracı projemiz var. 3D yazıcılarımız var. Çok gururluyuz. Meslek liselerinin ne kadar geliştiğini görmelerine fırsat sağlıyorsunuz böylece. Biz de burada kendi emeğimizi gösteriyoruz. Mutluyuz.
Bu fuar bizden küçük olan kardeşlerimiz için tanıtım fuarı, bizim bölümümüzü seçmeleri için kimya bölümü.
Burada ortaokul öğrencileri, 8. sınıf öğrencilerine bölümleri tanıtıyoruz. Bu fuara kesinlikle gelsinler çünkü biz de dolaştık. Biz kimya bölümü öğrencileri olarak diğer bölümleri de çok beğendik ve kesinlikle güzel aktiviteler yapılıyor.
Pendik Belediyesi bize böyle güzel bir fuar hazırlamış. Biliyorsunuz bir dahaki sene liseye yerleşeceğiz biz de. Meslek lisesi tanıtımları olmuş. Yani çok iyi olmuş, çok sevindik, gurur duyduk.